Liçi meyvesinin yararları nelerdir? Kanda biriken zararlı maddeleri yok edebilir mi? Farklı kokusu ve lezzetiyle damaklarda eşsiz bir tat bırakan liçi meyvesi ülkemizde tropik meyvelerde en dikkat çekicileri arasında yer alıyor. Yaklaşık 3 cm çapında olan boyutları pembe kabuğuyla sıcak iklimlerin vazgeçilmez liçi meyvesinin faydası ise oldukça şaşırtıcı. Çin kökenli tropik bir meyve olan liçi, Güney Asya, Güney Amerika'da yetişen bir süper besin. Adını henüz duymadıysanız yakında çok sık duyacağınız liçi meyvesinin yararları saymakla bitmez. 100 gram meyvenin 70 gramını C vitamini oluşturuyor. Aynı zamanda A ve B6 vitaminleri ile selenyum, fosfor, bakır, magnezyum ve kolin mineralleri bakımından da oldukça zengin. Liçi meyvesi içerisinde bir de farklı olarak zeytinyağı içerisinde bulunan oleik asit bulunduruyor. Bu asit özellikle metabolizmayı hızlandırmada oldukça etkili. Liçi meyvesi nedir? Liçi ağacı yaklaşık 15-20 metre boyutuna ulaşan 4 mevsim yeşil kalan bir ağaçtır. Meyvesi 3-4 cm uzunluğunda, yaklaşık 3 cm çapındadır. Kabuğu pembemsi kırmızı renkli ve serttir. Acımsı olan ve yenilmeyen kabuğu oldukça incedir ve kolayca soyulur. Meyvesi yarı saydam beyaz, üzüme benzer, yumuşak kıvamda ve tatlıdır. Çekirdeği yaklaşık 2 cm uzunluğunda, 1 ile 1,5 cm çapında sert ve parlak kahverengidir. Çekirdeği hafifçe zehirlidir. Nasıl yenir? Liçinin dışındaki sert kabuk soyduktan sonra yenilebilmektedir. Liçi içindeki çekirdeği çıkartılıp taze olarak tüketilir. Liçi reçel yapılabilmekte, tatlı ve smoothie tariflerinde kullanılabilmektedir. Liçinin etli meyvesi meyve salatalarına ve dondurmalara farklı bir lezzet katar. Liçinin yararları nelerdir? İçeriğindeki lifler sayesinde bağırsak dostu bir meyvedir. Sindirim sisteminin fonksiyonlarının yerine getirilmesinde aktif rol oynar. Cildi gençleştirir, parlak ve canlı bir görünüme kavuşmanızı sağlar. İçerisinde bol miktarda bulunan fiber oranı sayesinde kilo vermede yardımcı bir meyvedir. Vücuttaki sıvıyı dengeleme özelliğine sahiptir. Bu sayede kilo vermede yardımcı bir besindir. Karbonhidrat ve minerallerden zengin olmasıyla ter ile kaybedilen minerali yerine koyar, spor sonrası kas yorgunluğuna iyi gelir, laktik asit birikimini önler. İçerdiği K vitamini ile kanın pıhtılaşmasını önleyerek kan akışını kolaylaştırır. Bunun yanı sıra kanda biriken zararlı maddeleri adeta eritir. Doğu tıp anlayışında bu meyve böbrek, karaciğer ve akciğer tedavilerinde kullanılmıştır. İçerisinde bulunan polifenol sayesinde antioksidan özelliğine sahip bir meyvedir. Vücuttaki sıvıyı dengeleme özelliğine sahiptir.